Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlere arkadaşlar bir tarifle gelmedim. Maydanozu uzun süre saklayabileceğiniz harika bir yöntemle geldim. Hemen sizlere de anlatmak istiyorum. Denendi, onaylandı arkadaşlar. Bu arada babam görmüş galiba. Denedik, yani bir aya yakındır arkadaşlar. Dolapta o şekilde hiç bozulmadan, hiç çürümeden kaldı. Ben de bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de yararlanın istedim. Şöyle arkadaşlar, malzemelerimiz az bu arada. Şöyle bir ne derler buna? Bir bağ mı diyorlar? Bir adet maydanozumuz var. Şöyle arkadaşlar yarım su bardağı, ki bardağımız çok küçük zaten. Yarım su bardağı kadar suyumuz var. Şöyle kullanmadığınız bir kavanoz olabilir. Bu şekilde, yani benimki salça kavanozuydu bu arada, güzel bir şekilde yıkamıştım. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen size de anlatıyorum. Şöyle arkadaşlar maydanozu bu şekilde alıyoruz. Bugün bu arada pazarda taze taze aldım. Şöyle ya maydanoz çok çabuk bozuluyor ve hani bitmek de bilmiyor. Gerçekten bereketli bir sebze. O yüzden babam da bu yöntemi buldu ve gerçekten işe yarıyor. Şöyle arkadaşlar yarım su bardağı suyumuzu koymuştuk zaten. Maydanozumuzu bu şekilde koyuyoruz. Yani şu sapları suya değecek şekilde arkadaşlar. Sonrasında şöyle biraz topluyorum. Ve şuradaki kavanozumu ters çeviriyorum. Yani gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten hiç bozulmadı. Hatta ben babama inanmadım. Dedim ki ya dedim bu olmaz. Yani kandırıyorlardır diye düşündüm. Yani yemin ederim arkadaşlar bu şekilde düşündüm. Ama asla öyle bir şey değil yani. Bakın şu şekilde koydum. Su kaldı arkadaşlar. Sonrasında şöyle kavanozumun kapağını kapatıyorum. Ve bu şekilde buzdolabıma kaldırıyorum. Dediğim gibi yani biz bir aya yakın, yani 4 hafta oluyor arkadaşlar. Bizim burada hep çarşamba pazarı kuruluyor. 4 haftadır ben asla ama asla maydanoz almadım. Çünkü dolapta tazecik kalmış. Normalde olsa bir haftada maalesef yani buzdolabında da zaten tutsak bozuluyordu. Bu şekilde şimdi buzdolabıma kaldırıyorum ve bir ay sonra, ki yani sizler için tabii ki de bu videoyu ben daha erken paylaşacağım. Ama dediğim gibi yani kesinlikle deneyin, ben yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada çok konuşmaktan biraz boğazım ağrıdı arkadaşlar. O yüzden videomu da hemen kapattım. Ama tabii ki sizlere bir veda etmek de istiyorum. Dediğim gibi bu yöntemle buzdolabında maydanozu hiç bozulmadan bir aya yakın süre tutabiliyorsunuz. Umarım denersiniz. Umarım hoşunuza da gider. Benimle lütfen yorumlarınızı da paylaşın. O zaman artık yavaş yavaş videomu da kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.